Merhaba Aslan Burçları. Bugün aşk açılımı yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Geçmiş, bugün, gelecek şeklinde olacak bu açılım. Şimdi geçmiş konularınız devam eden ilişkinin geçmişi de olabilir ya da bitmiş olan ilişkiyle ilgili de olabilir. Oradaki tavsiye konuları tabii ki bizim günümüze, geleceğe bir faydası dokunabilir. O şekilde değerlendiriyoruz. Şimdi geçmiş konularınızın içerisine bakın. Belki de bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Siz beklentiniz vardır. Bu karşılanmamıştır ya da bir isteğiniz vardır. Ama belki biraz da ısrarcı olmuşsunuzdur bu konuda. Fakat partnerinizi ikna edememişsinizdir. Bunu yüzden bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Fakat Kılıç Beşlisi diyor ki siz biraz aşırı hassas, kırılgan bir yapıya sahip olabilirsiniz. Çünkü her zaman istediğimiz şeyler istediğimiz anda olmayabilir. Farklı öncelikleri olabilir. Partneriniz sizi çok seviyor, çok önemsiyor elbette. Ama yine de bazen mümkün olmayabilir. Bu konularda biraz daha anlayışlı olmanız gerektiğini söylüyor. Ya da mesela bir mücadele yaşamış da olabilirsiniz. Kendi içinizde de olabilir bu. Belki yapmak istediğiniz bazı şeyler var ama yapamıyorsunuz. Bunun sıkıntısını yaşıyorsunuz. Ya da yani aklınızı mantığınızı belki de ön planda tutmaya çalışıyorsunuz. Fakat hep duygusal kararlar veriyorsunuz gibi. Bu türden bir mücadele de yaşamış olabilirsiniz kendi içinizde. Ya da partnerinizle aranızda da olabilir böyle bir şey. Ama eğer ki böyle hissediyorsanız, yani ben kazandım ya da kaybettim duygusu hakimse eğer mesela ilişki içerisinde, bunun törpülenmesi gerektiğini de söylüyor. Yani ilişkilerde haklı olmanın ya da kazanmış olmanın bir anlamı olmadığını söylüyor. Çünkü belki de siz burada istediğiniz bir şeyi yaptırıyorsunuz ya da çok fazla ısrar ederek buna ulaşıyorsunuz mesela. Ama sonucunda belki de aranızdaki bağı inceltiyorsunuz ya da uzaklaşıyorsunuz birbirinizden. Hani bu tür sonuçları olabilir. Hani o gün kazandım diye hissedersiniz fakat işte bu roller değişebilir zaman içerisinde diyor. Bugün kazandım diye hissediyorsun fakat gelecekte tam tersi kaybettim diye hissedeceksin bu defa. Güvenmeyin diyor yani pozisyonunuza.
Eğer kaybettim gibi bir, o mücadeleyi kaybettim gibi bir hissiyat içerisindeyseniz de neden kaybettiğinizi düşünün diyor. Burada belki de farklı bir strateji izlemelisiniz. Ya da davranışlarınıza, sözlerinize bir yenilik getirmelisiniz belki de. Yani bunun üzerinde durun ama diyor. Yani kılıç beşlisi. Şimdi aynı zamanda bakın Tılsım Şövalyesi'nin de sonucu olarak çıkmış bakın bu. Siz bir aktif bekleyiş içerisinde olmuşsunuz. Yani bu ne demektir? Şartlar olgunlaştığında ya da uygun bir zaman olduğunda siz harekete geçmek üzere uyanık bir pozisyonda beklemede kalmış olabilirsiniz uzunca bir süre. Ee, ve ama işte ondan sonra belki de bu hamlenizi yaptınız, belki de duygularınızı, düşüncelerinizi ifade ettiniz ama bunun neticesinde burada bahsettiğim konular e, ortaya çıkmış olabilir. Sonuçları biraz sizi e, üzmüş olabilir. Ama gerek yok diyor bakın, o hissiyata gerek yok. Ee, onun haricinde bakın e, aynı zamanda değnek dörtlüsü de çıkmış burada. Tabii ki değnek dörtlüsü evlilik kartlarından biridir. Yani evliliği çağrıştıran ya da bir ilişkiye başlama artık ya da nişanlanma gibi böyle bir tamamlanma ve artık keyif alınacak zamanların başlangıcı gibi bir ifadesi vardır aslında. Yani belki de ilişkinin geçmişinde yani dansın, eğlencenin, müziğin ön planda olduğu, birbirinizi çok mutlu ettiğiniz zamanlarınızda olmuş olabilir. Ya da işte bu ilişkinin aşamalarıyla ilgili olarak da bunlar yaşanmış da olabilir. Gelelim günümüz konularına. Şimdi günümüz içerisinde Kılıç Şövalyesi ile başlayacağım. Çünkü sebebi ve sonucu olarak değerlendireceğiz bunları. Şimdi istenmeyen bir gelişme e, olabilir e, mesela bugünlerde belki de e, onun harici belki de bir tartışma olabilir aranızda. Biraz sinirler gerilebilir burada. E, fakat Kılıç Şövalyesi diyor ki duygularınızın üzerine yükselmelisiniz burada. E, aklınızı mantığınızı ön planda tutmaya çalışmalısınız. Bu çok zor olabilir o noktada. Ama yine de bunu başarmak zorundasınız. Çünkü e, orada e, yani yaşanan bu can sıkıcı olay e, esnasında e, sizin gözden kaçırmak e, istemeyeceğiniz bir fırsat olabilir. Yani bu belki de partnerinizi tanımayla da ilgili olabilir. Kendisiyle ilgili kritik bir detay veriliyordur mesela size. Bunu gözden kaçırıyor olabilirsiniz ya da tamamen sizinle ilgili bir şey de olabilir. Yani orada öğreneceğiniz bir şey var diyor ama yani siz burada moraliniz bozulmuştur, kalbiniz kırılıyordur ya da kızıyorsunuzdur, öfkeleniyorsunuzdur. Siz bunlara odaklı olup E, e, olursanız eğer daha doğrusu e, o zaman işte bunu gözden kaçıracaksınız. Daha soğukkanlı olun ve hatta burada belki de hani çok da fazla ciddiye alınmaması gereken bir şeyi siz abartarak çok ciddiye alıyor olabilirsiniz. O yüzden e, burada biraz daha rahat olun. Eğer mümkünse esprili olun diyor e, Kılıç Şövalyesi. E, detaylara dikkat edin diyor burada. Belki de siz olaya geniş açıdan bakma eğilimindesiniz. Ondan dolayı kilitlenip kaldınız yani. E, ikna olmuyorsunuz belki de ya da e, karşınızdaki e, kişiyi ya da işte partnerinizi e, ikna edemiyorsunuz belki de bundan kaynaklı. Bir ortak nokta bulamıyorsunuz, anlayamıyorsunuz birbirinizi yani. Burada detaylara odaklı olursanız eğer o zaman belki de buradaki bu gerilimli hava ortadan kalkabilir. Sebebi işte bakın zaten değnek beşlisi çıkmış, uyuşamama, anlaşamama gibi bir durum söz konusu olabilir, bir çatışma durumu söz konusu olabilir. Burada tabii ki belki de düşünceleriniz, belki de zevklerinizle ilgili, ilişki içerisinde birbirinize davranışlarınızla ilgili bir konuda belki de bir inatlaşma durumu da olabilir. Hani burada bir uyumsuzluk varmış gibi gözükse de belki de karşılıklı olarak birbirinizin adım atmasını bekliyorsunuz mesela. Böyle bir durum da söz konusu olabilir. Buradaki tavsiye konusu gurur kibir yapmayın diyor. Kesinlikle bunu bir tarafa bırakabilmelisiniz. İkna etmeye çok fazla çalışmayın diyor. Anlamaya, dinlemeye gayret edin. Haklı olduğunuz bazı taraflar olabilir ama bunların altını çizmeyin. Bakın yine burada bir mücadele aynı şekilde. Yani haklı olsanız ne olacak? Yani sonuç olarak burada önemli olan birbirinizi anladınız mı? Sonuç olarak bu daha önemli. Dinlemeye, dinlemek, bunlar daha önemli. Yani bunları ön planda tutarsanız partnerinizin gözünde daha güçlü bir pozisyonda olursunuz. Hem kendi içiniz rahat olmuş olur. Çünkü burada inat etmek ya da çok fazla ikna etmeye odaklı olmak. Yani biraz rahat olun yani burada. Bunlar işte size kaybettirir diyor. Yani burada gerilim istemediğiniz boyutlara çıkabilir burada. Gerek yok diyor yani. Biraz daha sakin olmanızda fayda var. Bakın bunun neticesinde burada Kılıç Şövalyesi'ne bahsettiğim konuların neticesinde Kupa Prensi çıkmış. Burada bakın kendinizi biraz belki de duygusal hissedebilirsiniz ya da belki de yani burada yaşanan bu durumun neticesinde sizde bir değişiklik söz konusu olabilir. Bakış açınız değişir mesela ve kendinizi hazır hissedebilirsiniz mesela. Burada ilişkiye başlamayla ilgili olabilir bu.
Bununla ilgili belki de bir gelişme olmuştur burada. Ya da işte evliliğe hazır hissedebilirsiniz kendinizi, nişanlanmaya, yani bu türden şeylere, sevdiğiniz temelde yapmak istediğiniz bir şeyle ilgili olarak artık tamam ben hazırım dediğiniz bir noktaya da gel- gelebilirsiniz. Yani burada belki de doğru pozisyonda olacaksınız ve doğru şekilde davranacaksınız ve ondan sonra da belki de işte dediğim gibi yani ufkunuz açılabilir burada. Ve bir anda da kendinizi hazırım ben derken de bulabilirsiniz. Aynı zamanda bakın burada belki de biraz da partnerinize odaklı olmanız gereken bir zamanınız da vardır belki de. Belki de bazı korkuları nüksetmiştir mesela ilişkinin gidişatıyla ilgili olarak belki de bazı endişeleri vardır. Ya da ilişki henüz başlamamışsa başka türden belki de negatif duyguları yükselmiştir ve onun biraz desteğe ihtiyacı olabilir bakın. Hani burada soğuk tavırlar sergilemeyin ya da ben ne yapabilirim ki demeyin. Burada umursamamazlık etmeyin yani. Hani ben teselli etsem de bu bir işe yaramaz demeyin çünkü daha sonra anlayacaksınız neden bu, bu şekilde davranmanız gerektiğini diyor Kupa Prensi. Elinizden geleni yapın. Kendinizi acemi de hissedebilirsiniz bu noktada. Ne şekilde davranacağınızı, ne söyleyeceğinizi de bilemiyor olabilirsiniz. Ama burada sizin çabanız önemli olacak diyor Kupa Prensi. Gelelim gelecek kartlarına. Şimdi kılıç onlusu, joker ve tılsım ikilisi. Şimdi kılıç onlusu, bakın olmasını e, istemediğiniz bir şey e, olmuştur. Ve zaman içerisinde belki de bu bir konuyla ya da bu ilişkiyle ilgili olarak yani olumsuz bazı gelişmeler zaman zaman olmuştur. Siz e, umudunuzu her defasında tazeleyerek ayağa kalkmışsınızdır, ilerlemişsinizdir vesaire. Ama artık ilerleme e, şansı kalmamış e, gibi hissedebilirsiniz kendiniz burada. Yani tükendim artık, benim e, artık adım atacak halim yok bu konuda diyebilirsiniz. Tabii ki bu bir ilişkinin bitişiyle ilgili de olabilir. Ama sadece onunla e, sınırlı da değildir elbette. Yani ilişki içerisinde sizin çok ısrarcı olduğunuz, çok önem verdiğiniz bir konu vardır. Sizin davranışlarınızla, alışkanlıklarınızla ilgili olabilir. Artık bu konuda ilerlenemeyeceğini görmüşsünüzdür ve tamam demişsinizdir. Yani burada aslında olumlu tarafı bunun belirsizlik bitti en azından. Artık umut etmeyeceksiniz bununla ilgili olarak. Bunda e, bu e, e, yani size moral verecek olan şey olabilir. E, onun haricinde tabii ki e, bu konuyla ilgili başka olumsuz gelişme de olmayacak diyor. Ya da en azından sizin artık canınızı sıkamayacak olsa bile. E, ve bunun haricinde bakın bir süre hiçbir şey yapmayın diyor. Yani hareketsiz kalın çünkü e, bu durum e, sizi duygusal olarak ne kadar etkiledi acaba? Bunu hemen anlayamayabilirsiniz. O yüzden e, bir süre Kendinize zaman verin. Ondan sonra ama güneş de yükselmekte zaten. Siz bu durumdan hemen çıkacaksınız zaten. Ee, kısa bir süre içerisinde çıkacaksınız zaten. O yüzden ne yapacağınızı düşünmeye başlayın. Mesela bu konuda belki de farklı bir strateji ile farklı bir strateji belirleyerek, başka bir yol belirleyerek aynı konunun hayatınızda olmasını sağlayabilirsiniz ya da aynı kişinin. Ama yönünüzü de değiştirebilirsiniz burada. Tamamen bu konuyu ya da kişiyi hayatınızdan da çıkarabilirsiniz. Bunu yaparsanız da kimse size bir şey diyemez diyor. Çünkü siz son noktaya geldiniz burada. Ama tabii ki bu noktaya gelmenizin bir sebebi de siz olabilirsiniz. Geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. O yüzden burada bir öz eleştiri yapmanızın da faydası olabilir ki bundan sonra aynı şekilde davranmayın. Kendinizi yine bu pozisyona sokmayın. Şimdi bakın bunun neticesinde belki de bakın sizin hayatınızda yeni bir dönem başlamıştır. Ama siz bunun farkında olmayabilirsiniz işte bu bitişin neticesinde. Ee, ve siz burada biraz karamsar ol- olabilirsiniz belki de. Moraliniz bozuk olabilir elbette. Ama e, Joker kartı diyor ki neşelenin. Burada siz aslında hani moralinizi bozacak e, şeyler e, söz konusu olabilir. Endişeleneceğiniz, korkacağınız bazı noktalar da söz konusu olabilir. Evet. Ama yine de e, yani siz bunun üstesinden gelebilirsiniz. E, ve siz e, aslında nasıl bir fırsatla karşılaştığınızın farkında değilsiniz diyor. Yani güzel bir tecrübe de e, yeni başlamış olabilir. Siz yine bunun farkında olmayabilirsiniz. Ya da bir planınız vardır, bir fikriniz vardır aklınızda. Yani bunun hayata geçirilmesiyle ilgili yani bu olayın neticesinde artık buna karar verirsiniz mesela. Bununla ilgili adım atma atmama aşamasında olursunuz. Tabii ki Joker kartı mutlaka adım atacaksınız demiyor. Burada bir değer, sizin parlak bir fikriniz var ama bunu hayata geçirebilirsiniz. Yeni şeyler öğrenirsiniz. Acemilikten ustalığa giden bir yolculuk da olabilir bu diyor mesela. Ama onun haricinde bir hiç olarak da kalabilir diyor. Yani belki de burada ilişkiye başlamayla ilgili olarak sizin bir niyetiniz, bir fikriniz olabilir. Ama burada adım atarsanız eğer dediğim gibi burada güzel bir yolculuk, belki de yeni yeni şeyler öğreneceğiniz, birbirinizi geliştireceğiniz, güzel vakitler geçireceğiniz bir zamanınız da olabilir diyor Joker kartı. Yalnız burada aynı zamanda bir döngü oluşmuş gibi de gözüküyor bakın gelecekte. Hani bir yandan yani burada kılıç onlusu bir tamamlanmadır, bir sondur fakat dediğim gibi hani siz burada şu Joker kartında bahsettiğim konularla ilgili olarak belki de buradaki tavrınızdan kaynaklı yeniden kendinizi üzecek noktaya geleceksiniz ve ondan sonra tekrar bir yeni başlangıç. Yani burada dediğim gibi bakın bir tamamlanma enerjisi olsa da burada bu da yeni bir başlangıç enerjisidir de. Cesur olun, kendinize güvenin, inanın, neşelenin diyor. Yani belki de moralinizi yüksek tuttuğunuzda bu duygu durumundan çıkacaksınız ve yeni bir şey, yeni bir yol önünüzde oluşacak da olabilir. Evet, gelelim tılsım ikilisine. Şimdi tılsım ikilisi de bakın bir sonuca varmak, bir karar vermek isteği içerisinde olacağını söylüyor. Yani belki de siz istediğiniz gelişmeleri bir türlü yakalayamıyorsunuz. İlişkiye başlanmıyor mesela ya da ilişki devam ediyorsa bazı sizin istemediğiniz durumlar söz konusu oluyor vesaire. Yani burada belki de siz olumsuz bazı düşüncelere kapılıyor olabilirsiniz ve dediğim gibi bir sonuca varıyorsunuzdur siz. Bu bir hüküm veriyorsunuzdur yani. E, olmayacak herhalde bu diye düşünüyorsunuz mesela. E, olabilir. Ama tılsım ikilisi diyor ki acele ediyorsunuz bu sonuca varmak konusunda. E, Aslında bir süreç yaşanıyor burada. Olması gerekenler oluyor. Bir akış e, e, yaşanıyor aslında. E, o yüzden siz bir süre kendinize zaman tanıyın diyor karar verme ile ilgili olarak. Hani belki de partneriniz size karışık bazı mesajlar veriyor olabilir. Hani e, bazen size ilgisi varmış gibi hissediyorsunuzdur, bazen yokmuş gibi hissediyorsunuzdur mesela. Ee, ve bunları da tahlil edebilmek için, yani bunları özümseyebilmek için, anlayabilmek için belki de hani kendinize biraz zaman vermelisiniz diyor. Yani bu tılsımlar sonuç olarak sizi e, yani elinizde dönüp duruyor bunlar. Halen havadalar, yere düşmediler, yani sabitlenmediler daha. E, ve eninde sonunda da bu tılsımlar yere düşecekler. Ve o zaman sizin duygularınız, düşünceleriniz, durum, olay, e, artık her neyse partneriniz belki daha net bir hale gelecek olabilir. Bunu beklemeniz gerekiyor diyor. Evet. Gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi bunu gündeminiz olarak da alabilirsiniz bakın aşk açılımının haricinde. Ama aşk açılımının bir devamı olarak da düşünebilirsiniz. Tılsım altılısı çıkmış. Şimdi tılsım altılısı tabii ki cömertliğin, ikramın, hediye alıp vermenin kartıdır. Belki de partnerinizle aranızda böyle bir durum söz konusu olabilir. Yani mutlaka bir hediye alıp verme şeklinde olmasa bile kendi imkanlarınızı kullanırsak, kullanarak yardımcı olursunuz mesela ya da ona ikramlarda bulunursunuz. Yani yemek yaparsınız mesela. Yani böyle güzel bir gün geçirirsiniz birlikte. Yalnız burada diyor ki bakın tılsım altılısı, bunu yaparken bir beklentiniz olmamalı. Yani bir karşılık beklememelisiniz burada. Hani belki de bu geçmiş bir borcun geri ödenmesi şeklinde olduğu için hani karşılık beklememeniz uygun olmayabilir diyor. Ama başka bir sebep de olabilir. Yani mesela daha önce o size duygularını açmıştır, kendisini ifade etmiştir, sizden ne kadar hoşlandığını söylemiştir mesela. Şu anda da siz ona ifade ediyorsunuzdur. Bu da olabilir elbette. Ve yani tabii ki aynı şeyi bir daha ondan bekleyemezsiniz. Yani zaten o size açıklamış bunları mesela. Ya da işte siz bir adım atıyorsunuzdur, bir girişimde bulunuyorsunuzdur. Aynı ölçüde o da bana aynı şekilde yaklaşsın. Yani böyle hesaplara girmeyin diyor tılsım altılısı. Siz ne yapmak istiyorsunuz? Bunu e, netleştirin kafanızda. Bunu yapın ve bırakın. Yani bunun karşılığı gelecek mi? Ya da e, aynı ölçüde gelecek mi? Yani bu tür hesapları yapmak e, gereksiz diyor tılsım altılısı. Evet. Yani burada dediğim gibi bu tabii ki bağımsız bir gündeminizde olabilir. Yani burada bir karşılıklı bir hayranlık duygusu olabilir mesela aranızda. Eğer aşk açılımının bir devamı olarak söyleyecek olursak. Ya da mesela burada siz partnerinizle çok farklı pozisyonlarda da olabilirsiniz. Mesela biriniz çok ön plandadır. Çok popüler bir insandır. Bir, biriniz de çok geri plandadır mesela. Çok içine dönüktür. Bu türden bir farklı pozisyon durumu söz konusu olabilir. Ama her halükarda iki taraf birbirine hem saygı duyuyordur hem de bir hayranlık duyuyordur. Mesela böyle bir durumda olabilir. Evet. Gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Aşkta ya da işte de eğer risk aldın ve kaybettiysen belki de adım adım ilerlemelisin. Risk herkese başarı ve mutluluk getirmez. Evet, bugün bu kadardı. İyi günler diliyorum.